Herkese iyi akşamlar. Ben Onur Kolat. Naklen Piyasa'nın on bir Aralık iki bin yirmi beş akşam videosuyla sizlerle beraberim. Şu an İstanbul'da saat on dokuz elli. Her zaman olduğu gibi yapacağımız tüm analizler ve paylaşacağımız tüm bilgiler bu saat itibariyle geçerlidir. Bugün önemli bir gündü. Neden önemli bir gündü? Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Faizi ve faizi yüz elli baz puan indirdi. Merkez Bankası otuz dokuz buçuktan otuz sekize indirdi. Piyasadaki beklentiler yüz baz puanla iki yüz baz puan arasındaydı. Ki ana beklenti, ana eğilim yüz baz puan civarındaydı. E, beklentinin bir tık üzerinde faiz indirimi yaptığını söyleyebiliriz. Toplantı metnine geldiğimizde özellikle dikkat ettiğimiz nokta enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları iyileşme işaretleri göstermekle birlikte dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam etmektedir İfadelerinin metinde yer alması, yani yine Merkez Bankası faiz indirmesine rağmen temkinli bir duruş sergiledi diyebiliriz. Bundan sonrası için de piyasa fiyatlamasına baktığımız zaman iki bin yirmi altının sonunda piyasa Merkez Bankası faizlerinin yüzde otuz seviyesinde olmasını fiyatlamakta. Yani sekiz yüz baz puanlık ekstra bir faiz indirimi iki bin yirmi altı yılında, iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar piyasalar tarafından fiyatlanmakta şu an için. Buradan piyasa fiyatlamasına gelmek istiyorum. BIST yüz kapanışı bugün yatay pozitif olarak gerçekleşti. E, piyasada çok ciddi bir oynaklık da görülmedi. Merkez Bankası kararının ardından yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış var BIST yüzde. Bir ara karardan sonra her ne kadar yüzde bire yaklaşsa da artışlar daha sonra tekrar satışlarla karşılaştı ve günü yatay pozitif tamamladı diyebiliriz. Isı haritasına baktığımız zaman yine bankacılık tarafında, finans tarafında kayıpların olduğunu görmekteyiz. Sanayi tarafında ise rakamların, getirilerin biraz daha yeşil tarafta kaldığını görebiliyoruz. Ee, özellikle C D S'de biraz daha bahsedeceğim. C D S'de çok ciddi anlamda düşüyor. iki yüz yirmi iki baz puana kadar geriledi. Ee, buna karşı bankacılık endeksinde bir yükseliş görmemek tabii ki bir soru işareti. Ee, ancak önümüzdeki günlerde bankacılık endeksinin de C D S'teki düşüşe katılıp, e, ralliye başlama ihtimalini yüksek olduğunu düşünmekteyiz. Bugün değeri en fazla artan şirket Türk Altın İşletmeleri, eski adıyla Koza Altın oldu. yüzde altı nokta yedi arttı. Değeri en fazla azalan şirket ise yüzde iki nokta dokuzla Oba Makarnacılık olarak gerçekleşti. Aracı kurumların işlem hacmine baktığımız zaman Yapı Kredi Yatırım bir nokta iki milyar T L ile nette alıcılı, İş Yatırım ise yaklaşık iki milyar T L ile nette satıcılı durumda. Her gün baktığımız gibi Carry'e gelmek istiyorum. Carry'de bugün, e, yine yatırımcılar, T L taşıyan yatırımcılar günü kazançla kapattı, artıda kapattı. Aralık vadeli dolar T L V I O P kontratı kırk üç yirmi sekiz altmıştan kırk üç yirmide ona geriledi ve yatırımcılarına yüzde sıfır nokta sıfır üç getiri sağladı. Ay başına itibaren carry getirisi ise yüzde sıfır nokta altmış dört olarak gerçekleşti. Burada günlük getiriler küçük olarak gözüküyor olabilir ama bu getiriler her gün ve süreklilik arz edince aylık yaklaşık yüzde bir buçuk bir dolar bazında carry getirisi elde etmiş oluyor T L taşıyan yatırımcılar. E, bu durumu da dipnot olarak paylaşmak istedim. Bu ayda Aralık ayında da hiçbir gün carry yatırımcısının zarar etmediğini görmekteyiz. Bugün spot kuru yataydı. kırk lira, kırk iki lira altmış kuruştan. Kapalı çarşı kurunda alış kırk iki lira elli beş, satış kırk iki lira altmış üç kuruş seviyesinde. Tether T L ise kırk iki lira altmış beş kuruş seviyesinde. Bugün Euro T L tarihinde ilk kez elli seviyesini aştı ki bunun esasında ana sebebi Euro dolar kurunun bir on yedinin üzerine çıkmasıydı. Ancak e, tarihi bir seviye olduğu için paylaşmak istedik. Euro T L elli seviyesini aştı. E, şu anda Euro dolarda yukarı yönlü hareketine devam ettiği için elli seviyesinin üzerinde fiyatlanmaya devam etmekte. E, T L faizleri ve C D S tarafına gelmek istiyorum. C D S iki yüz yirmi iki baz puanı geriledi demin de belirttiğim gibi. T L tahvil faizlerinde ise bir miktar düşüş var. iki yıllık tahvil faizinde dokuz baz puan, on yıllık tahvil faizlerinde ise on üç baz puanlık düşüş var. otuz yedi yetmiş altı ve otuz elli beşten faizler geçmekte. Eurobond tarafında ciddi bir hareket yok. iki yıllık dört kırk beşten, on yıllıksa altı elli beşten geçmekte. Bugün asgari ücrete ilişkin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan oldukça önemli bir açıklama geldi. Türkiye İşveren Sendikalı Sendikaları Konfederasyonu'nun olağan genel kurulunda konuşan Cumhurbaşkanı işverenlere elinizi taşın altına koyun mesajı verdi. Bu özellikle kritik. Zaten muhtemelen yarın ilk toplantı var. Asgari ücret tespit komisyonu ilk toplantısı yapılacak. Piyasa beklentisi genellikle yüzde yirmi yirmi beş civarında. Biz yaklaşık üç hafta önce beklentimizin otuz bin lira olduğunu, daha doğrusu yüzde otuz zam olduğunu, en az yirmi dokuz bin lira olduğunu iletmiştik. Ee, bu şekilde de beklentimizi koruyoruz. Biz burada geçmiş yıllara baktığımız zaman baz alınan noktanın açlık sınırı olduğunu görmekteyiz. Ve hükümetin de açlık sınırının çok altında bir asgari ücret belirleyemeyeceğini düşünüyoruz. yirmi dokuz bin T L, en az yirmi dokuz bin T L ve en az yüzde otuzluk e, zam beklentimizi korumaktayız asgari ücrete. E, burada tabii ki artık zaten çok da e, ciddi bir süre kalmadı, artık on beş gün içerisinde burada çıkan sonucu hep beraber takip edeceğiz. Buradan Amerika tarafına gelmek istiyorum. A B D'de işsizlik maaşı başvuruları yükseldi, iki yüz otuz altı bin. Beklentinin oldukça üzerinde, beklenti iki yüz yirmi bindi ama bu veride Şükran Günü etkisinin e, olabileceğinden bahsediliyor e, ve veride bir anomali yaratabileceğinden bahsediliyor. Önümüzdeki haftaki veri bu bakımdan daha kritik olacak. Bu anomali devam mı ediyor? Yani artık bu bir anomali değil, bu bir yeni gerçek mi yoksa bir anomali olarak kayıtlara mı geçecek? Bunu takip edeceğiz. Euro dolar son iki ayın zirvesine geldi. Demin de bahsettiğim üzere bir on yediyi geçti. Bugün bir on yedi ellilere kadar yükseldi. E, ve Euro T L'yi de elli seviyesinin üzerine çıkardı. Dolar endeksindeki kan kaybı devam ediyor ki ay başından itibaren dolar endeksinin kan kaybetmesini beklediğimizi e, birkaç kez ifade etmiştik. E, buradan A B D endekslerine gelmek istiyorum. Özellikle dün gece açıklanan Oracle bilançosu sonrasında vadeli endekslerde sert düşüş olmuştu. Ve Oracle hisseleri de açılışta sert düştü. Yaklaşık yüzde on beş değer kaybetti Oracle hisseleri. E, Nasdaq vadeli endeksleri de e, vadeli endeks kontratlarında da ciddi düşüş var. yüzde bir aşkın düşüş var şu an ama S and P beş yüz tarafı toparladı ki Russell şu an pozitifte. Burada sabahta belirttik, Russell'daki beklentimiz yüksek. Önümüzdeki günlerde Russell tarafında enteresan hareketler görebiliriz. Buradan son fiyatlamalara ve grafiklerimize gelmek istiyorum. BIST yüz tarafında on bir bin yüz elli iki yüz bölgesinin üzerinde kalıcılık sağladı piyasa. Dünkünü bir geri çekilme ve destekte tutunma olarak görmekteyiz. E, o yüzden yönümüz hala pozitif. Yıl sonuna kadar on bir bin beş yüz beş yüz elli tepe bölgesinin test edileceğini ve şartlar da el verirse yılı T L cinsinden yeni bir zirvede tamamlayabileceğimizi düşünüyoruz. E, buradan Russell'a gelmek istiyorum. Russell'daki artış bugüne devam ediyor. Sabah saatlerinde bir miktar satıcılıydı. Ancak Amerika açılışıyla beraber tekrar pozitif bölgeye geçti. Buradaki sıkışma bölgesi bizim için çok net. Russell'da yönümüz yukarı. Ee, şu an için teknik analizdeki tahmini de iki bin dört yüz elli ile yaklaşık bin altı yüz elli arasında üç bin iki yüz elli dolarlık bir üç bin iki yüz elli seviyesine gidecek bir, e, teknik analiz beklentisi var. Takip etmeye devam edeceğiz. E, üç bin iki yüz elliye gelmese bile biz buradaki hareketin iki bin yirmi altıda da devam edeceğini ve Russell'da yükselişi göreceğimizi düşünüyoruz ki aslında Russell'daki yükselişi de özellikle A B D'de KOBİ diyebileceğimiz kesimin performansını göstermesi açısından oldukça kritik. Bir ara sadece belli başlı hisselerle endeksin yükseldiğinden bahsediyorduk ama artık onun sanki biraz daha tabana yayıldığını söyleyebiliriz. Keza S and P'ye geldiğimiz zaman S and P bugün eksi de, gerçi gün içerisinde kayıplarının çok büyük bir kısmını telafi etti. Şu an sekiz, altı bin sekiz yüz yetmiş puandan geçiyor. Zirvesi altı bin dokuz yüz elli. Biz yıl sonuna kadar bu zirvenin kırılacağını beklemekteyiz. Bugün de sabah saatlerindeki satışı vadeli endeksler telafi ederek Amerika açılışıyla beraber daha pozitif bir seyir izliyorlar. Buradan on yıllık tahvil faizine gelmek istiyorum. Burada da dört ile dört yirmi arasında bir sıkışmadan bahsediyorduk. dört yirmi kırılamadı ve tekrar piyasa dört on birlere kadar geri çekildi. Ya burada uzun vadede gerçekten çok iddialı bir sıkışma var. Biz iki bin yirmi altıda bu sıkışmanın kırılacağını düşünüyoruz.
E, hangi yöne olacağına ilişkin biraz daha buradaki hareketin yönüne göre karar verme niyetimiz. E, eğer enflasyon beklentilerinde artış olursa, Fed Başkanı'na ilişkin kafalarda soru işaretleri olursa yukarı doğru bir hareket de görebiliriz. Ancak ekonomik, ekonomide e, ciddi bir ivme kaybı, e, ciddi bir güvercin Fed'de görürsek bu sefer de aşağı yönlü bir hareket de görebiliriz. Takip edeceğiz. E, buradan dolar endeksine gelmek istiyorum. Gerçekten bu ay dolar endeksindeki öngörülerimiz oldukça başarılı gerçekleşti. Öncelikle yüz virgül kırkın önemli bir direnç olduğundan bahsettik. Piyasa burayı kıramadı. Daha sonra yüzün altına kayması durumunda doksan dokuz kırklara gelebileceğinden bahsettik. Öyle oldu. Sonrasında e, yükselen trend çizgisinin kırılacağından bahsettik. Kırıldı. doksan dokuz desteğinden bir miktar tepki gördü ama doksan dokuz desteğinden de desteğinin de kırılacağını iletmiştik. E, o seviyede düştü. Şu anki yeni hedefimiz dolar endeksinde doksan yedi yetmişte bir boşluk var. Bu boşluğu kapatması. Buna bağlı olarak da artık doksan yedi yetmişinde bu yılın en düşük seviyesi, boşluğu kapattıktan sonra en düşük seviyesi olmasını beklemekteyiz. Bu yıl için doksan yedi yetmişin daha da altında bir fiyat hareketi beklemeyiz ama takip ediyoruz. Tabii ki doksan yedi yetmişe geldiği zaman tekrardan bu konuya ilişkin görüş paylaşı oluruz. Euro dolara geldim. bir on yedi altmışlarda Euro dolar. Ee, burada da uzun bir süredir Euro'da da zaten dolar endeksine paralel olarak uzun yönlü bir e, duruşumuz var. Long tarafında bir duruşumuz var. E, burada da benzer bir şekilde bir on sekiz yirmi, bir on sekiz otuza kadar piyasanın gideceği. E, yeni zirve bu seneye kalır mı? Yeni zirve yapacağını ama iki bin yirmi altıda yeni zirvenin kalabileceğini düşünüyoruz. Bu sene yeni zirve gelmeyebilir ama bir, bir, bir on sekiz yirmi, on sekiz otuzdaki hareketi görelim. Sonrasında tekrardan e, buna ilişkin de görüşümüzü paylaşırız. Altına gelmek istiyorum. Altın bu haftaki artık sıkışma noktasını kırdı. Burada hem yatayda bir sıkışma gösterebiliriz. altmış dakikada daha üçgenimsi, daha yassı bir sıkışma da gösterebiliriz. Ancak piyasanın kırdığını görmekteyiz. Biz hem altın hem gümüş tarafında aslında tahminlerimiz çok tutarlı gitmedi. Son bir aydır, bir buçuk aydır. Teknik analize göre piyasa daha yukarı gidecek gibi gözüküyor. Ancak bizim bu yönde bir görüşümüz yok. Biz buradaki getirilerin çok agresif olduğunu, çok aşırıya kaçtığını, çünkü piyasa geneline baktığımız zaman böyle getiriler yok. Çok agresif olduğunu ve düzeltmenin sert olabileceğini düşündüğümüz için uzak durmakta, uzaktan izlemekte fayda görmekteyiz bu aşamadaki. Gümüş bugün altmış dört dolara kadar geldi. Gerçekten çok büyük bir rally var. Yıllık getirisi yüzde yüz onu aştı dolar cinsinden. Gerçekten iyi bir fonun yaklaşık beş altı yıllık getirisini gümüş tek bir yılda gerçekleştirdi. Buradan Bitcoin'e gelmek istiyorum. Piyasada her şey olumluyken gerçekten Bitcoin'de gene düşüş olması tatları kaçırıyor. Burada Test seviyeleri doksan iki, doksan üç, doksan dört bin bölgeleri demiştik. Yine bu bölgelerden geri döndü. seksen dokuz binde alttan gelen yükselen trendin desteği seksen yedi bin beş yüzde, yüz yirmi beş binden gelen yüz yirmi beş binden başlayan aşağı trendin direnci ise doksan dört doksan beş bin dolardı. Ee, burada şöyle daha bir kısa vadeye dönersek, iki yüz kırk dakikaya dönersek bir takoz gibi de bir görünüm var. Ee, daha henüz kırmadı ama bu görünümü de takip edeceğiz. Ee, çok piyasanın Bitcoin açısından neşeli olduğunu söylemek güç. Zaten bu ayın başına itibaren de uzak durulması gerektiğinden de bahsetmiştik. Ee, doksan bin üç yüz dolarda ayı açmıştı. Yaklaşık on iki gündür, on bir gündür herhangi bir değişim olmadı. Herhangi bir getiri göremedik. Son fiyatlamayla gelmek istiyorum. Önce endekslerden başlayalım. Nasdaq yüzde birin üzerinde. Eksi de Dow Jones'da yüzde birin üzerinde. Artıda özellikle Amerika'da daha küçük ölçekli şirketlere doğru bir yönelim görmekteyiz. Bunu Russell'dan da görüyoruz. Aslında biraz daha rally tabana yayılıyor. Bu da pozitif aslında endekslerin genel salahiyeti açısından. S and P beş yüzde ise e, kayıp yüzde sıfır nokta iki ile sınırlı. E, buradan emtialara gelmek istiyorum. Petrol tarafında kan kaybı durmuyor. yüzde iki buçuk Brent petroldeki kayıp, ham petroldeki kayıp yüzde iki. altmış bir doların altında fiyatlanıyor. E, Brent petrol, ham petrol ise elli yedi dolar yirmi beş sentten fiyatlanmakta. Diğer kriptolara baktığımız zaman da tüm kripto e, piyasasında eksiler var, kırmızılar var. Ortalaması yaklaşık yüzde beş, yüzde altı diyebiliriz. Diğer para birimlerine baktığımızda ise hemen hemen tüm para birimlerinin dolar karşısında değer kazandığını görmekteyiz. Pound bir otuz dört yirmi beşe geldi. Dolar Japon yeni yüz elli beş ona geriledi. Dolar İsviçre frangında bugün yüzde bire yakın düşüş var. yetmiş dokuz otuz seviyesinde. Bunlar da gerçekten dolara karşı topyekün bir diğer para birimlerin değer kazancını görmekte. Dolar Çin yuanı burada yedi sıfır beş seviyesine kadar geriledi. Bu da yine dikkate değer bir konu. Ee, bu günün geri kalanındaki tüm gelişmeleri her zaman olduğu gibi sitemiz naklen piyasa nokta com'dan ve tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar dilerim. Yarın sabah görüşmek dileğiyle.